Güle güle. Bir de haberli gelin, size içli köfte yapacağım.
Çok şükür. İyileşmiş.
Nasıl bu kararı kendi başına alırsın ya? Bizi hiç mi düşünmüyorsun?
Asıl sizi düşündüğüm için söylemedim.
Bizi düşünüyorsun ama kendini düşünmemişsin.
Kolay mı karar verdim sanıyorsun? Söyleyemedim çünkü korkuyordum. İt gibi korkuyordum, anladın mı?
Abi ne olur bir daha düşün.
Her şeyi göze aldım ben, kararım değişmeyecek.
Manyaksın sen. Kesin manyaksın. Ya boynundan aşağısı tutmayacak belki. Belki ellerini bile kullanamayacaksın. Ya nasıl göze alırsın bunu?
Manyak olabilirim ama aptal değilim. Mikro cerrahide bulunabilecek en iyi hocayı buldum. Bütün ameliyatların bant kayıtlarını seyrettim. Yurt dışı yayınlarına baktım. Hoca bu işte dünya çapında birisi Cesur. Hayatım sandığın kadar ucuz değil. Merak etme.
İnanabilsem?
Ben inanıyorum. İnandığım için de güçlüyüm. Sen de inan ve bana yardım et. Cesur. Evdekilerin bilmesini istemiyorum, tamam mı? Bu konuda sana güvenebilir miyim? Söz mü? Söz mü?
Söz. Söz ama bak bir daha düşüneceksin. Tamam mı?
Tamam.
Yola çıktım Mardin'e, düştüm senin derdine. Ah le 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 halima. Mevlam sabırlar versin yerinden ayrılana. Ah le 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 halima.
Yusuf'u bulamamışlar hala. Hay Allah. Çocuk kaçmaya alıştı tabii. Kız kaçır, hapse gir, kaç, araki bulasın.
Saray gibiymiş otel. Çok şahane. Sahi kaldığımız oda kral odası mı Resul?
He dedik ya ya. Tövbe tövbe. Ya benim derdim ne seninkine? Kral da getireyim istersen.
Buyurun hanımefendi kahveniz. Süt alır mıydınız hanımefendi?
Alırım mersi.
Kaç şeker hanımefendi?
Beş olsun.
Ya bırak kardeşim, tamam hadi bırak, biz hallederiz. Tamam bırak öyle canım, bırak. Zibidiye bak ya. Ona ne senin sütünden şekerinden kardeşim.
Kibar da ondan. Sen bana bir kere bile hanımefendi demedin Resul. Aşk olsun.
Medyatta sana hanımefendi desem bana da hanım evladı derlerdi kız. Ama bak burada derim, niye demeyeyim? Hanımefendi. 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 Alo hanımefendi. Yattı mı?
O daha kibar söylüyor.
Ya lan git işini hasta etme beni ya.
Baba hoş gelmişsiniz.
Siz de hoş gelmişsiniz. Hiç kalkmasaydın Resul. Zaten ayağına kadar getirttin.
Estağfurullah baba.
Hadi çocuklar, toparlanın, bize gidiyoruz. Koskoca ev dururken otelde mi kalınırmış?
Ya biz gelmeyelim şimdi, pek uygun düşmez.
Asıl otelde kalmanız uygun düşmez.
Şey bakımından biz kral dairesine yerleştik. Mihri Hanım öyle istedi.
Abi, eşyalarını indirdiler mi?
İndirdiler baba.
Hadi gidelim.
Resul, anlaşma yarın imzalanacak. Seni otelden aldırırım. İyi günler çocuklar.
Güle güle. Hanımefendi.